Şimdi artık haklı olma durumu helal olsun olmasın yasalarca tevsik edilen bir durumdur. Gelin görün, yasaların insafına bırakamayacağınız bir durumdur. Şimdi ne demek istiyorsun diyeceksiniz, şunu demek istiyorum. Asıl olan hakkın helal edilmesi olmalıdır. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalıdır. Çünkü her yasal hak helal değildir ve olamaz. Suruç ile Kobani'nin arasına çizgi çekmek Birinci Dünya Savaşı galiplerinin yasal hakkıdır. Ama helal değildir. Keza iflas eden kardeşinizin haraç meraç satışa çıkarılan evini satın almanız yasal hakkınız olabilir ama helal değildir. İmar ruhsatı olan bir müteahhit şehrin ufkuna tecavüz ederken yasal olarak suçsuzdur. Ama yaptığı iş helal değildir. Yeni ve çok daha ucuz bir enerji türünün pazara girmesini önlemek üzere üretim haklarını satın alan ve sümen altı eden bir petrol şirketi yasal olarak suçludur. Ama yaptığı iş helal değildir. Keza raf ömrünü uzatmak için ekmeğin içine kanserojen madde koyan fırıncının yaptığı formülü ambalajın üzerine koyduğu sürece yasal, dolayısıyla suçsuz ama helal değildir. Ve son olarak bir kalem darbesiyle atar ergenleri, lumpen ergenleri sokağa döken yazar, alevler afakı sardığında suç mahallinde değilse, olayları evinden seyrettiğini ispat edebiliyorsa, yasal olarak suçsuzdur ama helal değildir yaptı. Şimdi buradan şöyle bir öngörüde bulunuyorum. yirmi birinci yüzyılın en yaman toplum projesi helal olanı yasal olanla örtüştürmek olsa gerekir.
Kadim değerlerle rabıtası zedelenen özgürlükleri, özgürlüklerin şerden yana bükülmelerini önlemek durumundayız. Tekrar ediyorum, kadim değerlerle rabıtası kesilen özgürlüklerin şerden yana bükülmelerini önlemenin yollarını bulmak zorundayız. Yasaların tanıdığı haklardan insanlık veya Allah adına feragat etmenin garipsenmediği bir yeni düzen getirmek zorundayız. Tarih bize öğrettiği bir şey var. İster en mükemmel yönetim sistemini, ister ekonomik kalkınmayı gerçekleştirmiş olsun. Bir medeniyetin sevgi ve nefs terbiyesi dumura uğramış, manevi enerjisi tükenmişse o medeniyeti ne Birleşmiş Milletler Tüzüğü, ne Helsinki Beyannamesi, ne A İ H M mevzuatı, ne de en üstün silahlar kurtarabilir. Sayın Cumhurbaşkanım, siz dünya beşten büyüktür dersiniz. Oligarşi hükümdar olduğunda umuma hitap eden ve fakat umumun henüz üstünde düşünemediği sözlerin öfke uyandırması, husumet çekmesi, bastırılmaya çalışılması usuldendir. Siz dünya beşten büyüktür dediğinizde biliyor musunuz? Evrensel dolandırıcılığın hüküm sürdüğü zamanda gerçeği söylemek devrimciliktir diyen George Orwell ayağa kalkar. Bu sefer de o alkışlardı. Yetmez, ona Daniel Defoe da katılırdı. Hakikati gören başkaları farklı düşünüyorlar diye onu haykırmaktan çekiniyorsa hem budala hem de alçaktır. Bir adamın benden başka herkes aldanıyor demesi güçtür şüphesiz ama sahiden herkes aldanıyorsa o ne yapsın? Evet, dünya beşten büyüktür. Dünya Güvenlik Konseyi'nin, Standard and Poor's'un, I M F'in, beynelmilel medya kartellerinin, muhtelif strateji efendim uzmanlarının nadan dünyalarından ille de büyüktür.